Başlayın poniler. Gururla yürüyoruz. Hadi hep birlikte hepiniz benimle gelin. Geride kimse kalmasın. Bu kasaba bir başka, hep neşeyle dolu. Aramaya gerek yok. Bak tüm dostlar burada.
Biz burda, birlikte Mutluluk dolu. Arkadaşlık burada. Hepimiz yan yana.
Hadi gülümseyin bakalım. Tüm gülümsemeler ve sevimli işaretler. Hepsi de birbirine tıpatıp benzer.
Biz burda, birlikte Mücadele etmeliyiz. İyi geçiniriz. İyi geçiniriz.
Anladınız mı? Burada herkes kazanıyor. Hayat bir harika. Hepimiz eşit. Üstün değil kimse. Korku, acı yok.
Biz burda, birlikte Tam bir takımız. Hiç rüya görmeyince kabuslar da yok.
Poniler tartışır. Nedeni nedir? Çünkü özelim derler. İşler hiç yürümez. Hayat farklılık dolu. Aramızı açarlar. Ama biz bir olursak her gün bayram olur.
Biz burda, birlikte Mutluluk doluyuz. Herkes aynı olunca hayat çok güzel. Siz de bize katılın. Bitsin karanlıklar. Sevimli işaretimiz işte eşitiz.